Bugün el yapımı kuluçka makinesini sizlerle tanıtacağız. Kullanmadığımız malzemelerden, eski malzemelerden bir kuluçka makinesi yaptık. Aynı zamanda bu malzemelerden kendinize ana kucağı da yapabilirsiniz. Nasılsın bu arada? Eyvallah. <laughs> Detaylı nasıl olur, nasıl olması gerekiyor? Bunu paylaşalım istedik.
Ya bizden makine alan insanların da ne yapması gerektiğiyle ilgili detaylı bir video olsun.
Evet, aynı zamanda makine satışlarımız devam ediyor. Açıklama kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Orada telefon numaramız mevcut. Öncelikle güzel bir görseli var. Strafor köpükten yapılan kutu kullanmıyorsun da sen saklama kabı kullanıyorsun.
Bu hem şeffaf, hem görüntüsü güzel, hem çıkımı güzel.
Aynı zamanda köpük.
Köpük nemi çalıyor. Kendi ısı ürettiği için bu nemi tutturamıyorum. Hayvanlar içeride ölüyor.
Saklama kutusu bizde daha verimli oldu.
Ben çıkıma bakarım. Bunun amacı o.
Doğru.
Maksat o makinenin yani. Bak hiç ses var mı?
Yok.
Yaklaştır, hiç ses var mı?
Arkadaşlar sadece şu küçük bir fan çalışıyor.
Bir bak çalıştığımda göstereyim.
Göstereyim çalıştırdığını da.
Görünüyor mu?
Şu şekilde, evet.
Bak içine yok yok.
İçindeki makine, vallahi yumurtalar ağzına kadar tıka basa <laughs> doldurmuş babam.
Aşure yaptım. <laughs> Bak nemi suyumuz orada.
Siz hangi makineyi kullanırsanız kullanın, içine su koymanız gerekecek.
Nemi alacak.
Full otomatik olsa bile.
Bak nemimiz kaçmış? 46'ya düşmüş. Bu 50'deydi açtığımız için.
Parçalara geçelim baba. Bir tane nem ölçeriniz olacak ki içerideki nemi bilesiniz. Nem ayarının kaç olması gerekiyor?
50.
50'ye koyuyorsunuz.
48, 51, 50 bandında olmalı. Bant 50.
İkinci malzememe geliyorum.
Gazlı termostat.
Normalde biz beyinli farklı bir termostat kullanıyorduk. Bunda hassas ayar yapamazsınız. Gazlıda hassas ayar yapamazsınız. Beyinli dediğimiz makineler var. Hassas ayar istiyorsanız onda olur. Ki bu ısıtıcının görevi ne? Nasıl çalışır baba?
Isı iş bak şimdi o, şurada şu çizgi var ya.
Bir saniye netleyeyim ben de.
Şimdi ben bunu buna getireceğim, tamam mı? Ben buna ne yaptım?
Anladım.
Hem rezistans kablo kullandım ısı için. Şu.
Arkadaşlar ısıtmayı rezidans kabloyla yapıyoruz. Aynı zamanda
Kışın üretim yapan arkadaşlara kablo yetersiz gelebilir. Lamba takviyesi yaptım. Ama hepsi de ısıya bağlı.
anladım. Anladım.
Sabit istenen ısıyı bulmam için. Şimdi burada bak gel. Yaklaştır. Termostat 40'lık ya, bu 40'ı geçmez. 40'a da gelmez.
Bu bildiğiniz UFO'nun,
Ay, şurada 35'i gördün mü?
evet.
Bak 35 yazıyor. Şu tırnağa getirdim. Şöyle 35, 37,5 oldu ya. Bura 40. Şimdi benim ayarım bu.
Ha. Bir de şöyle bir şey var. Ben bunu azaltınca ışık sönüyor.
Hı hı.
Demek ki istenilen sıcaklığa ulaştığımda ampul sönüyor.
Aha. Şimdi rezistans kablo patlarsa Lamba devreye girsin.
İstenilen ısının İçine koyduğun yumurtaları çeviriyor musun? İnsanlar buna çok takılıyor. Abi nasıl çevirme işlemi oluyor? Çevirme işlemi oluyor mu? Merak edenler için.
Ben şimdi bunu çeviriyorum desem yalan olur.
Evet.
Bunu biraz abarttım. Tamamen çevirmeyle çevirmem arasındaki farkı yakalayacağım. Bir şeye takılıyorum. Şimdi elimi üzerine koyduğumda titreşim oluyor. Fanın güçlü olması, kabuğun hafif olması.
Hı hı.
Dur bakayım çıkım olacak mı? Onu da arkadaşlarla paylaşacağım.
Tabii çıkımı da paylaşalım.
Bak çok dolu. Çevirme şansım yok. Hatta üst üste bazı yerler.
Tabii tabii. İçinde hangi yumurtalar var?
Jumbo var, Ukrayna var, Kıbrıs var, Celodan var, Tokat tavuğu var.
7-8 cins var arkadaşlar.
Bak şöyle göster istersen lafından olmasın.
Maviciye kadar, tavuk yumurtasına kadar hepsi var arkadaşlar.
Ha, maviciyi de unuttum. Ha.
Peki ısının kaç olması gerekiyor?
37.7 ısı olmalı.
Hı hı.
Ana kucağında da 35 bandında olmalı. O havaya göre, mevsim şartlarına, yere göre, ceyrana göre değişir.
Anladım.
Hayvanın turuna göre ayarlasınlar. Ama şimdi ben bu işi anladığım için, elimden geldiği için mesela başka imkanım yok değil mi?
Evet.
Bunu gelişim olarak, kuluçka makinesi olarak kullandım. Hemen fanın kablolarını keserim, devre dışı bırakırım, ana kucağı yaparım.
Peki baba, çıkım sürecinin çıktığını nereden anlıyorsun? Burada notlar görüyorum hayvanların.
Not yazdım. 6. ayın 20'sinde koymuşum. 7. ayın 5'inde çıkım var.
Tavuk yumurtası örnek veriyorum 21 günde çıkıyor.
Ben bıldırcını baz aldım. Tavukla bıldırcının arasında bir hafta var ya.
Sen o süreyi koymayarak
Ya bir de şu var, lafını unutma. Şimdi ben çıkanlar alıyorum.
çıkanları ana kucağına alıyorsun. Peki ana kucağına almadan önce kuluçka makinesinde nemin olması gereken derece şu arkadaşlar.
Nemi gördün mü? Bak.
Bunu da içine su koyarak veya içindeki suyu alarak ayarlayabiliyorsunuz. Peki baba, civciv çıktıktan sonra ana kucağında veya kuluçka makinesinde kaç gün kalıyor? Kuluçka makinemizi
24 saat, 12 saat kendine gelsin. Ama şimdi full ekipmanı olan arkadaşlar var. Onlar hemen dalabilir.
anladım.
Çıkar çıkmaz. Eğer ana kucağına yakınsa, ana kucağı kuluçka makinesi değerlerindeyse hemen dalabilir.
Hı hı.
Mesela şimdi ben bunun aynısından ana kucağı yaptım. Çıkar çıkmaz. Ha burada kalmış, ha orada kalmış.
Onu da tanıtalım. Aynı zamanda onların da satışları mevcut arkadaşlar.
Tabii onu da yapacağım. Ha. Onu da şimdi zaten ana kucağı olmadan olmaz oğlum bu kuluçka makinesi.
Kuluçka makinesi olsun. Hı hı.
Tamam mı? Yanına bir de ana kucağı alacak. Kesinlikle ölüme son. Hayvan bir haftada ölüyor. 3-5 günlükken tehlikeli anlar. Onu atlattığında zaten olay bitmiş oluyor. Zaten profesyonel makinelerde bile ana kucağıyla gelişim ayrıdır oğlum, çıkım makinesi.
Evet.
Biz hepsini bir yapıyoruz. Allah ne verdiyse.
Ben bunu evde kullanabilir miyim baba?
Tabii ki canım, hiç ses soluk yok, görüntü kirliliği yok. Yatak odanda bile kullanabilirsin.
Değil mi?
Kullanamaz mısın?
Peki dışarıdan gelen ısı beni etkiler mi? Bu ısı şöyle bir ısı.
Hayır. Ha şuna dikkat etsinler. Şimdi makine gelişi güzel yerlerde kullanıyorlar ya.
Hı
Eğer makineyi kurdukları yerin ısısı makineden fazlaysa, 37 noktanın üstündeyse o makine o yumurtayı çıkarmaz.
Örnek veriyorum, Adana'da insan 41-42 derece.
Mersin, Adana, Urfa, Antalya, bak bunu mutlaka dikkat etsinler.
Biz bunları yaşadık arkadaşlar.
Bu makinenin bulunduğu yerin ısısı 37'nin üstünde olmasın. 30'un üstünde olmasın. Yoksa formalite çalışır.
Zaten makinenin bir anlamı kalmaz.
Ha.
Makine ısıtmak için var, soğutmak için yok.
Bunu mutlaka dikkat alsınlar. Makinenin çalıştığı yerin doğal ortam ısısı 30'un üstünde olmasın.
Evet.
Zaten orada insan da kalamaz ama makine yatıyorlar. Görüyorum.
Yani makinede kullanmış olunan malzemeler bunlar.
Şimdi bir dahaki sefer ne yapacağım biliyor musun? Rezistans kabloyu tam yayacağım, fanı iptal edeceğim.
Hı hı. Bir de öyle deneyeceksin.
Fanın görevi ısıyı dağıtmak değil mi? Ben rezistansı dağıtmışım ısıyı.
Hı hı.
Fana gerek kalmayabilir.
Sen zaten dağınık bir şekilde ortamı ısıtacaksın.
Heh. Fanın görevi oydu. Ya aşama aşama arkadaşlar, ben de filozof değilim.
Evet. Doğru.
İster bunu alın, isterse onu alın. Siz bilirsiniz. Kaç tavuk çocuk çıkarıp da sen 6-7 bin lira çıkaracaksın ki? Rahmetli Sabancı bir şey demişti biliyor musun? Avrupa'ya dahil olacaktık ya.
Hı hı.
Avrupa üyesi olacaktık. Avrupa kabul etmiyor. O öteliyor şimdiki olduğu gibi. Orada rahmetli Sakıp Sabancı bir şey söyledi. Avrupa ister beni alsın, isterse beni almasın dedi. Benim ürettiğim araç Toyota dedi, Avrupa standartlarının üstünde alıp almayacağı onun sorunu, <laughs> benim sorunum değil dedi.
Doğru demiş.
Benim ürettiğim araç dedi Avrupa standartlarının üzerinde dedi. Onun dediği gibi benim makine de bu Toyota.
İster alsın ister almasın.
<laughs> Ha. Onların çıkımının üstünde. Hatta birçoğu aldığı makinelerin muhatabı da yok.
Evet baba, teşekkür ederim.
Durum bu. Tabii ki alın diye demiyorum. Karar sizin arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Yani illa da benden alıp.
O yüzden malzemeleri söyledim, evet.
Ha, yazık günahtır. Zarar herkese zarardır. Ben yani bunu yaparken bunu yapan da satan da para kazanan değil olay. Yani gidip de o kadar parayı vermeyin yani.
Teşekkür ettim baba.
İşiniz rast gelsin.